Akla durgunluk veren hukuk skandalının adresi Ankara Adliyesi. Bir katip savcıların şifresini kullanarak UYAP sisteminde adeta at koşturmuş. FETÖ dosyalarını kapatmış, delilleri silmiş, kararları kaldırmış, takipsizlik kararları aldırmış. Para karşılığı adaleti felç eden zanlının kaç dosyaya müdahale ettiği de henüz tam olarak bilinmiyor.
Zabıt katibi savcıların şifresiyle UYAP sistemine girdi, FETÖ dosyalarını birer birer kapattı. Hakkında tam bin yüz doksan yıl beş ay hapis cezası istendi. Soruşturma zabıt katibinin boşanma aşamasındaki eşinin ihbarıyla başladı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı zabıt katibiyle birlikte on beş şüpheli hakkında iddianame düzenledi. üç Cumhuriyet savcısıyla bir başka zabıt katibi mağdur sıfatıyla iddianamede yer aldı. Eski eşi sanığın FETÖ firarisi bir avukatın talebi üzerine para karşılığı bazı dosyalarda usulsüz işlemler yaptığını, bir defasında iş karşılığı parayı kendisinin teslim aldığını söyledi. Zabıt katibi de ifadesinde dosyaları para karşılığında kapattığını itiraf etti.
Sanık ifadesinde iki bin yirmi bir yılına kadar görevini layığıyla yerine getirdiğini, ancak bundan sonraki süreçte ise maddi sıkıntılar nedeniyle bu işlere girdiğini söyledi. Avukattan aldığı paralara ise dosya ücretlerini kafama göre belirliyordum dedi.
Sanık savcılara ait bilgisayarlardan yakalama kararını kaldırdı, müzekkere yazdı ve kovuşturmaya yer olmadığına dair kararlar verdi. Dosya numaralarını değiştirip evrakları sildi. İsim değişiklikleri yaptı ve bazı dosyaların içini boşalttı. Kaç dosyaya müdahale ettiği henüz tam olarak bilinmiyor. Parasız yaptığı işler olduğunu da söyleyen sanık bazen küçük bazen büyük miktarlar aldığını anlattı. Avukatla anlaştığı zaman hesabına her zaman para yatırıldığını söyledi. İddianamede sanığın silahlı terör örgütüne yardım suçu işlediğine yer verildi. Gizliliğin ihlali, zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme, suçluyu kayırma ve rüşvet almak suçlarından toplam bin yüz doksan yıl beş aya kadar hapiste cezalandırılması talep edildi.